Bizim Mersin, canım Mersin, Kanal otuz üç desin. Bizim Mersin, canım Mersin, Kanal otuz üç desin. Gökhan Bey.
Canın ne ister? Canın ne ister?
Evet.
Nedir bu senin istedi? Kız gelsene buraya.
Kız gelsin.
Allah Allah.
Ay beni unuttunuz mu?
Hayır, unutur muyum?
Bu da bizim Saray Nur.
Evet.
Gökhan Güney.
Güney.
Yes.
Ve ben Deniz
Yunus.
Yani Bülbül.
Evet.
Her perşembe, cuma, cumartesi, pazar sizin, bizim, hepimizin kanalı Kanal üçteyiz efendim.
otuz
Silifke'nin yoğurdu,
Ah seni kimler doğurdu,
seni doğuran ana
bal ile mi yoğurdu? Gırgır var, Şamata var, Skeçler var,
Var. Var, müzik.
Eğlence.
Eğlence var, her şey var. Ve güzel firmalarımızın tanıtımı var.
Müziği unuttum ben. Yunus.
Evet.
Müziği unuttum.
Zaten müzik gördükleri zaman
Müzik
Evet.
Saray, Gökhan ve Deniz Yunus'u gördükleri zaman şakasız, şarkısız olmayacağını bilirler.
Tabii. Sazlar çalınır Mersin.
<laughs> Mersin'de güzel oylarımız var. Ne zamandan itibaren? on bir Ağustos'tan itibaren her perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Cumartesi,
Allah Allah.
Haydi bakın bizimle olun. Kanal otuz üçte olun. Haydi yallah.
Dört gün.
Dört gün.
Ne diyorsun ya?
Haftada dört gün.
Evet.
Süper.
Ne diyorsun?
Evet. Arayın bizi. Firmanıza konuk olalım, tanıtalım, şarkılarımızı söyleyelim, sazlarımızla, sözümüzle.
Ben bak ne diyeceğim.
Evet.
Sen diyorsun ya.
Evet.
Bak ne diyeceğim diyorsun.
Nedir abi?
Ben hep ben bu lafı çok kullanıyorum.
Sazlı, sözlü, eğlence.
Sözlü, Eğlence.
Efendim? Sazlı,
Sazlı,
Sözlü, eğlence.
sözlü, eğlence. Kanal otuz üçte her perşembe, cuma, cumartesi, pazar on bir Ağustos'tan itibaren.
Kanal otuz üçten ayrılmayın.
Yoğurdu, ah seni kimler doğurdu, doğuran anan
Seni bal ile mi yoğurdu? Kanal otuz üçte kalın. Eyvallah, salla.